Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle bir kozmetik alışverişi videosu paylaşacağım. Nubia'dan neler aldım onları paylaşacağım sizinle. Nubia'da Kryolan, Thalgo, Sothys, Babor gibi markalar satılıyor. Belki birkaç Sam Barks tarzı birkaç marka daha var bildiğim kadarıyla. Ben de uzun zamandır denemek istiyordum bu markaları. Haklarında çok fazla şey duymuştum. Hatta birkaç kez lansmanlarına da gitmiştim. Ama pek bir şey deneme şansım olmamıştı. Başlıyorum o zaman. Thalgo'dan bu Perfect Glow Primer'ı aldım. Işık veren cilde. Yani ışıltılı değil ama ışık veren cilde bir primer. Oradaki makyaj artisti bana önerdi bunu. Ciltteki pürüzlerin görünümünü azaltır ve cilde ışıltılı bir görünüm kazandırır. Açacağım şöyle. Böyle renksiz bir baz. Benim orada bu baza kapılmamın sebebi inanılmaz nem veriyor olmasıydı. Şu an kadife gibi elim. Özellikle de yanaklarıma çok fazla primer kullandığım için, böyle çok nem veren primerler kullandığım için bunu mutlaka denemek istedim. Çok merak ediyorum bunu. Bu benim hakkında çok güzel yorumlar duyduğum bir üründür. Sothys'in Ten Natural Glowing Hydrating Foundation'ı. Bu çok nem veren ve çok cildi parlak gösteren ve çok ince olan, çok aydınlık olan bir fondöten. Pompalı bir tüpte geliyor. Paketi çok güzel bence. Benimkinin rengi beige B10. Rengi beni çok şaşırttı. Çünkü benim ten rengime tam sarı bej arası açık bir renk gerçekten. Ürünlerin hepsi aşağıda listeli olacak. Bilgi kutucuğunda. Babor'un bir allığını aldım. İnanılmaz şık paketleri, acayip. İçinden böyle bir fırçası çıkıyor ve çok acayip bir şekilde, çok acayip bir şekilde. Fırça böyle normalde allıkların içinden çıkan ve çöpe attığımız fırçalardan değil. Gerçekten kullanılabilecek bir fırça. Ben buna çok önem veriyorum bu tarz markalarda özellikle. Çünkü bence verdiğiniz parayı hak etmiş oluyorlar böyle şeyler yaptıklarında. Ve bence bu fırça kontür için çok iyi olur ya. Şu ayrıntıyı da çok sevdim. Bunun üstüne koyuyorsunuz ama burada tekrar bir kapak açılıyor. Yani bu allığa bulaşmamış oluyor. 04 Mauve. Tam bir mauve rengi. Yani içinde gül kurusu, leylak ve toz pembe olan bu tarz karışımda bir allık. Şöyle inanılmaz pigmentli ve yumuşacık bir allık. Kesinlikle içinde sim diye bir şey yok. Partikül asla yok. Işıltı da göremiyorsunuz ama aydınlık bir allık. Çok acayip. Ben bu tarz formülleri çok seviyorum. Kryola'nın Brush On Concealer. Bu fırçalı bir kapatıcı ama turuncu.
Beni zaten takip ediyorsanız mutlaka biliyorsunuz. Ben gözlerimin altına her zaman turuncu bir corrector uyguluyorum. Çünkü benim göz altlarım çok mor. O yüzden sadece normal renkli bir kapatıcı uyguladığımda göz altlarımdaki morluk kapanmıyor. Bayağı turuncu bir kapatıcı. Ben bunu o kadar merak ediyorum ki. Bu kalem ürünler dağıldığında rengini kaybedebiliyor bazıları. Kaybetmedi. Bu şu an çok, çok merak ediyorum bunu. Aynısını normal rengini aldım. Bana uygun olan rengiydi. Ben özellikle sarı alt tonlu olmasını istedim. Bu böyle tam bej bir kalem. Sothys'in maskarasını aldım. Bu Essential Mascara diye geçiyor ve çok yoğun volüm vermeyi hedefliyormuş kirpiklere. Maskarayı neden kokluyorsun değil mi? Bıyık gibi oldum. Plastik fırçalı, çok yoğunluk veren, çok yoğun volüm veren bir maskaraymış. Crayola'nın kaş pudrasını aldım. Light rengi. Orada zaten ben denedim ve bu renk bana tam oldu. Aldım. Bu böyle çok pigmentli, tekli bir far gibi. Ben bunu normalde mat tekli far olarak da gözümde de kullanacağım <laughs> yani tabii ki. Sothys'in pudra fondötenini aldım. Böyle kadife bir kesede geliyor. Pudra fondöten benim son <laughs> zamanlardaki zaafım. Yeni ve güzel olanları denemek istiyorum özellikle. Likit fondöten her gün uygulamıyorum çünkü özellikle acelem olduğunda. Dudağımdaki ruj gerçek bir kiremit rengi. Çok çok mat değil, kurutan matlardan değil ama mat. Yani parlak görünmüyor bence. Crayola'nın LC157 isimli ruju. Benim adım yazıyor her yerinde bu ruju. Sürümü, uygulaması çok güzel, çok opak. Eğer kahverengi ruj istiyorsanız mutlaka Crayola'na bakın. Çünkü böyle 6-7 tane bu tarz kahverengi tonlarında ruj vardı. Ben kendimi zor tuttum birazcık. LF 431, aşağıda zaten listeleyeceğim hepsini. Mükemmel bir kahve bordo. Mükemmel bir renk. Çok garip bir yere swatchladım, farkındayım ama içinde morluk bulunan, grilik bulunan, kahvelik bulunan, bordoluk bulunan çok acayip bir renk. Bayıldım. Bunu sürmek için, bununla bir makyaj yapmak için çıldırıyorum şu an gerçekten. Ve bu ürünlerle bir makyaj yapmak istiyorum aslında. Kafamda öyle bir şey var ama her şeyi böyle denediğim, yorumlarımı paylaştığım bir video yapmak istiyorum. Öyle bir video isterseniz bana aşağıda mutlaka yazın. Öyle bir ilk izlenimler, yorumlar, makyaj, sohbet videosu yapmak istiyorum. Babor'un Anti-Age Triple Booster Fluid isimli bir Ampul seti. Bu etkili konsantre cilt fonksiyonlarının düzenlenmesine yardımcı olur. Cilt daha ışıltılı ve pürüzsüz bir görünüm kazanır. Cilde daha sonra uygulanacak olan ürünlerin emilimini arttırır. Bu böyle serumun da şey versiyonu, upgrade edilmiş <laughs> versiyonu galiba. Celebrity'ler makyaj öncesi bu ampullerden kullanıyorlarmış. Babor'un bir farını aldım. Daha doğrusu ikili farını, bir ikili farını aldım. Bunun rengi 18 Silky Rose. Şöyle bir kabı var. Ben o kadar sıcak tonları, kızıl tonları çok seviyorum ama resmen bu renk hiçbir farım olmadığını fark ettim. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz pigmentli. Böyle şey gibi, bastırılmış pigment gibi dokunduğunuzda. Bir tarafı daha metalik, koyu olan tarafı. Bu kolum ne yapıyor burada? <laughs> Özellikle koyu rengi beni benden aldı. Crayola'nın Cream Liner'ı. Rengini görünce şu an. Bunun rengi Sienna. Bu renk eyeliner nasıl yapabilirsiniz? Bu krem far olarak da kullanılabiliyormuş. Ben böyleydim zaten. Verin onu bana. Ben bunu dudağıma bile sürerim. Ben bunu vücuduma body paint yaparım. Babor'dan bu ojeyi aldım. Nude Beige 17 numara. Nude Rouge nude'luğunda bir oje. Saint Barth markasının vanilyalı body losyonu. Orada koluma denedim. Daha doğrusu elime sürmek istemiştim. Küçücük bir şey aldım ama koluma kadar yayabildim. O kadar gitti. Ertesi sabah hala kokuyordu, öyle söyleyebilirim. Daha çok bence krem brûlée gibi kokuyor. Eğer krem brûlée seviyorsanız, ki benim en sevdiğim tatlılardan biridir, krem brûlée gibi kokuyor. Ve bu kadardı. Ben aldığım her şey için çok heyecanlıyım. Biraz fazla heyecanlıyım hatta. Bu sefer farklı, hiç kullanmadığım markaları denemek istedim. Sürekli rujuma bakıyorum. Aldığım her şeyi detaylı bir şekilde aşağıda listeleyeceğim ve linklerini koyacağım. Nubia.com.tr'den satın alabilirsiniz. Eğer benim gibi mağazaya gitmek istemiyorsanız veya şehrinizde mağazası yoksa zaten çok az mağazaları var. Bu videodaki her şeyi oradan satın alabilirsiniz. Başka şeyler de alabilirsiniz tabii ki. Zaten siteye bir kere girince bir daha çıkamıyorsunuz. Çünkü çok çeşitli, çok fazla fazla ürün var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.